Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar, her zaman söylüyorum, videonun tamamını dinleyin. Herhangi bir resim yok. Dün yine resimli attım. Normalde anlatımı biliyorsunuz ki arkadaşlar sesli olarak yapıyoruz. Tahminleri o şekilde veriyoruz. Kazanç sistemleri dinlemeden anlamadan oynamayın, her zaman söylüyorum. Dün mesela tekli ve ikileri sizlere birinci tercih olarak sundum. Zaten en fazla gelenler onlardı. Topluluk bölümünden de zaten kuponlar attık. Onu da çok sayıda kişi oynamış. Şimdi arkadaşlar abonelik bahsettim ben. Abonelik fazla gelirse işte sadece bir teşekkürler yazarsanız ve her zaman şunu söylüyorum. Ben bir veri bilimciyim arkadaşlar. Herhangi bir, herhangi bir yorumcu değilim. O yüzden arkadaşlar sadece ben bu işin analiz kısmındayım. Çok büyük çalışmalarla kazanç sistemleri hazırlanıyor ve her zaman değişim sağlanıyor. Gece gündüz bununla uğraşıyoruz. O yüzden de arkadaşlar sadece bir teşekkürler, işte emek için teşekkürler ne yazarsanız arkadaşlar sadece bu yeterli. Onun dışında herhangi bir yorum kabul etmiyorum kanalda. Bazı arkadaşlar yazanlar oluyor, neden yorum yok vesaire hocam diye. Bundan dolayı arkadaşlar ben yorum e, atmalarına çok fazla şey yapmıyorum. Sadece e, bir teşekkürler yazılması benim için yeterli. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki şimdi genel olarak e, geçenki videoda da bahsettim. iki gün evvelki videoda da bahsettim. Şimdi dünya çapında biliyorsunuz ki her zaman bahsediyorum. E, yapay zeka sistemine geçti iddaa. Şimdi yeni yeni şeyler çıktı. Artık herkesin hesabı arkadaşlar tek tek kontrol sağlanıp yapay zekaya bağlanıyor. Bu da yaklaşık bir ay içinde gerçekleşecek. Biliyorsunuz ki ben sizlere burada ne söylediysem, hatta iddiada çıkacak tercihleri bile sizlere ben söyledim. Daha iddiada yoktu, bir ay sonra da geldi. Yine aynı şeyleri sizlere yani yeni bilgilendirmeleri yapıyorum. Çünkü arkadaşlar zaten bu altyapıdan bu işleri yapan bizleriz. O yüzden de bu sistemlerinde ne, nasıl değişim yapılacağı, nelere işte ön olarak yani ön görüşmede yaptıkları sistemde, başlangıçta yaptıkları sistemde, işte en son görüşmede yaptığı sistemde de aynı şekilde ne yaparlarsa zaten bunun ilerisi zaten ne yapacağı belli olacağı için bunu da tabii ki anlamış oluyoruz. Şimdi şöyle de bir şeyler var arkadaşlar. Çok saçma. Biliyorsunuz ki tüm tercihler, genel olarak tercihler, yeni tercihler ekleniyor devamlı. Farklı farklı tercihler ekleniyor ve bu eklenen tercihlerle alakalı da çok büyük sorunlar çıkıyor. Nasıl sorunlar çıkıyor? Yani her maçta tercih yok. Bazı maçlarda açılıyor, bazı maçlarda açılmıyor. İşte özel tercihler oluyor. İşte o da aynı şekilde bazı maçlarda açılıyor, bazı maçlarda açılmıyor. Yani sabit bir Tercih yok. Şimdi yeni yine e, kafalarında, akıllarında yeni tercihler var. E, bu yeni tercihler de yaklaşık on kalem yine bir değişim sağlanacak. E, yine bir ay içinde olmasını bekliyorum. E, farklı yine tercihler, hatta bazı tercihleri de kaldırma ihtimalleri var arkadaşlar. Bu, bu arada veraset, e, çok bunu da bahsetmiştim, veraset değişecek diye. İki senedir veraseti değiştirmediler. Biliyorsunuz ki iddiada en fazla atıyorum otuz yedi bine kadar kazanıyordunuz. Kazandıktan sonraki üstünü vergi kesiyordu yüzde yirmi. Bu elli bine çıkartmışlar. İşte elli binin üzeri vergi oldu arkadaşlar. Yani iki senede çıkarmadılar bunu. Şimdi iki sene üst üste çıkarsalardı ortalama yetmiş veya doksan bin arası bir yine tek kuponda vergisiz olmuş olacaktı ama yapmadılar. Bu arada da işte bunu bu şekilde hallettiler. Yani elli bin T L'de bu da arkadaşlar tek kuponda oynayabiliyorsunuz. Üstü vergi kesiyor, bilginiz olsun. E zaten bunları da tek tek herkese söylüyorum. elli bin üzerine vergi kesmesin, tek tek oynayın diye. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz ki oranla alakalı da ben bahsettim. Oranla ilgili de yine sorular var. Arkadaşlar oranı vesaireye bırakın. Artık hiçbir veri artık sağlam değil. Devamlı veriler otomatik değişiyor. Maç sıraları değişiyor. Bunu asla unutmayın. Hatta ev sahibi deplasmanları bile göstermiyorlar. Yani maç bakıyorsunuz ki girin herhangi bir siteye, örneğin Milyoner'e girin, örneğin Nesine'ye girin. Atıyorum yasal olan ne var, işte Oley var vesaire. Hepsine girebilirsiniz, fark etmez. Her maça e, tıklayın. Her maça dediğimde yani atıyorum üç beş tane maça tıklayın. Tekli maçlardan, diğer maçlardan. Bakıyorsunuz ki arkadaşlar ev sahibinde e, oynuyor takım, içine giriyorsunuz. Kendi e, aralarındaki maça tıklıyorsunuz. Bakıyorsunuz ki takım deplasmanda gözüküyor. Ev sahibindeki boş alan yok yani. Karşılaşacak takım yazmıyor. Deplasmanda gösteriyor takım. Yani öteki de deplasmanda ev gösteriyor. İşte arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar bu şekilde ne oluyor? İşte size kafa karışıklığı yaratıyorlar. Bir kere hata yapsanız zaten o hatayla zaten başarısız oluyor. Bunun gibi binlerce arkadaşlar ufak hatalı işler var. Ee, oranla alakalı da e, tekrardan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar eskiden yani canlıda iddaa yokken sıfır beşte atıyorum iki orana kadar baktığınızda ortalama yirmi basamak vardı sıfır beşten hesapladığınızda. Çünkü sıfır bir, sıfır, sıfır iki, sıfır üç vesaire şeyler yoktu. Ee, şimdi bu yirmi basamakta e, neydi? İşte sıfır beş, sıfır on e, ne yapıyorlardı? İşte onunla, ona göre analiz yapıyorlardı vesaire. Şimdi arkadaşlar bunlar ne oldu? Şimdi iki yüz basamak var. Yani hiçbir şekilde bu analiz kısmı tamamen kalmadı. Onun dışında aralarındaki maçları soranlar var. Arkadaşlar E, dünyada şöyle söyleyeyim, atıyorum dünyada siz en büyük kimi biliyorsunuz? Atıyorum profesör diyelim size. Onun üstü ordinarius diyelim. E, kim olursa olsun fark etmez arkadaşlar. En fazla aklında beş ila on arası bak ilk bakışta e, sayı tutabilir. Yani e, bir yazı olabilir bu ya da bir rakam olabilir. Ben dahil. Baktığınızda e, atıyorum herhangi bir örnek bir tane maç söylerim. A takımı, B takımı. A takımına baktınız, işte o anda kendi e, aralarındaki maça tıkladınız, analizlere bakıyorsunuz. İşte son maçında bir bir kalmış, bir önceki maçında iki iki kalmış, bir maç, diğer maçında iki sıfır kalmış vesaire. Bakıyorsunuz. Bunu böyle sırayla bakarken bu maçlar arkadaşlar hem tarihler, bakın hem tarihler, hem çıkacağı saat, maçın oynadığı saat, hepsi değiştiriliyor arkadaşlar. Aynı değil. Ee, bunu isteyen inceleyebilir, bakabilir. Hepsini karıştırıyorlar. Ve e, şimdi sitelerin altında da biliyorsunuz ki e, şey yazıyor. İşte e, site e, ne diyorlar ona? Veri sağlayıcı firma sorumludur. Biz sorumlu değiliz diyorlar. Artık bütün sitelerde var bu. Hani veri sağlayıcı firma yanlış yapıyorsa onun suçu, benim suçum değil diyor. İşte aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani otomatik eklenme diye dünyada bir şey yok. Herkesin bir yazılımcısı var. Herkesin yazılımcısı kendi ekliyor bunu. Yani e, bu işin zaten altyapısını yapan biziz. Otomatik e, eklenen sadece arkadaşlar skorlar vesaire e, şeyden e, ne diyorlar, sağlayıcından ekleniyor. Ama işte maçları kendiniz ekliyorsunuz, yenileri vesaireleri. O yüzden de bunları arkadaşlar ne yapıyorlar? Veri sağlayıcı ayarlıyorlar. E, işte maçları e, maç bittikten sonra e, ekliyorlar. Örneğin maç sekizde başlıyor. Saat ona e, algoritmayı ayarlıyor. Ne yapıyor? Saat onda otomatik ekliyor. Yani maç bittikten sonra ekliyor. Bunun gibi şeyler. O yüzden de yani analiz e, her zaman söylüyorum. O şekilde değil. E, o şekilde olmuyor. E, bunun dışında burada yani e, burada e, herhangi bir atıyorum kazanç sistemlerinde hiçbir şekilde hiçbir işte oranmış, işte aralarındaki maçmış vesaire böyle şeyler yok arkadaşlar. Tamamen kendi e, matematiksel yöntem var. Bu yönteme göre de bütün tercihler çıkıyor. Herkes soruyor işte hocam nasıl bu kadar tutturuyorsunuz, nasıl oluyor vesaire. Arkadaşlar herkesin göz önünde zaten kazanan da kaybeden de neyse burada zaten Şimdi e, şunu da söylemek istiyorum. Şimdi dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kazanan kazandıran bir sistem yok. E, üyeliğe bağlı olarak, üyelik ücretine bağlı olarak yükseğe doğru çıktığınızda ona göre başarı oran vesaire değişiyor. Örneğin e, kasa e, iki kupon üyeliğimiz var biliyorsunuz ki. Onun seviye birinde ve aynı şekilde iki kupon üyeliğinde. iki kupon üyeliği, birinci üyelik mesela geçen hafta e, haftada haftanın dört günü kazanmıştı. Bu hafta haftanın beş günü kazandı. İki kupon e, seviye birde de arkadaşlar e, haftanın bir günü kazandı. E, diğer işte e, geçen hafta da aynı şekilde olmuştu. Haftanın ikinci gününe kalmıştı. E, son günde e, kasa kuponu üyeliği var biliyorsunuz ki. Kasa kuponu üyeliğinden kupon atıyoruz e, telafi amaçlı. Örneğin ne kadar e, oynadınız bu zamana kadar, diyelim ki yirmi bin lira. E, zaten e, altı artı golü orta, ortalama dokuz oran veriyordu. İşte ne kadar e, kazancınız, ne kadar kazanmak istiyorsunuz ve ne kadar zararınız varsa, ne kadar kaybınız varsa ona göre oynuyorsunuz. İşte e, ona göre de işte beş bin T L ve on bin T L arası tavsiye zaten e, ilettik herkese. Bu şekilde de herkes işte bütçesini hem kendisini kurtaracak hem de kazanacak kadar herkes oynadı. Yeni üye olan mesela arkadaşlar, yeni üye olan iki kişi hariç bütün yeni gelen üyelerin tamamı iki kupon üyeliğinin seviye birini arkadaşlar aylık olarak aldı. Zaten mantığı her zaman söylüyorum. Bazen burada da mesela oluyor, çok soran oluyor. Her gün kazanmasına gerek yok arkadaşlar. Bazen haftanın bir günü bile yetiyor. Çünkü ona göre ayarlıyoruz. Mesela e, seviye birde de, yani iki kupon üyeliğin seviye birinde de eğer başarısız olursa zaten kasa kuponu gönderiliyor. Biliyorsunuz ki onun bir üst sistemi var. Kasa kuponu üyeliği çılgın kasa değil, normal kasa üyeliği. E, o üyelikten gönderiyoruz. O, e, o üyelikte de ortalama arkadaşlar beş ila işte atıyorum elli arası oran denk geliyor. O şekilde mesela iki gün evvelde ona on altı oran, e, bir altı oran, çılgın oranda da e, çılgın kasa kuponunda da on altı oran e, aynı şekilde yakalamıştık. Ondan önce de biliyorsunuz ki arkadaşlar bin iki yüz oran denk gelmişti. İşte altı yüz elli oran denk gelmişti. Öyle de geliyor. Şimdi ama bunu anlatamıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki bugün işte ne kadar e, kaç oran var? Atıyorum bugün on beş oran var. İşte çıkan, yani yüksek ihtimalle gelecek olan maçı verdiğimiz için o yüzden orana bağlı değil. Yani ona göre oynuyorsunuz zaten. Önemli olan kazanması. Bunu anlatamıyorum arkadaşlar. Önemli olan kazanmanız. Yani bugün şart değil kazanmanız. Yani üyeliğinizin sonunda da kazansanız yine aynı kazancı al-, olmuş, almış oluyorsunuz. Hemen istiyorlar ki günübirlik hemen geldim ben basayım atıyorum on bin lira, yüz bin lira al, alayım bir iki milyon. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya da yok arkadaşlar. E, sistemler zaten belli. Ona göre de zaten sistemleri değerlendiriyoruz. Şimdi E, çok kişi aynı şekilde zaten kazandı. Arkadaşlar e, geçmişe bakabilirsiniz. Geçmişte her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Hiçbir yerde arkadaşlar kimsenin bu kadar, yani insanın gözü önünde bu kadar kazanan kazandıran hiçbir yer yok. Bunu her zaman söylüyorum. Ee, geçmişte zaten biliyorsunuz ki son dört ayda çok büyük şeyler yaptık. on dokuz milyon üzeri kazanç sağlanmış. Gol sisteminde de aynı şekilde. Şimdi yeni sistemi yine hayata geçirdik. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni sistemde ayı biri itibariyle başladı. Atıyorum bugün e, pazartesi onuncu güne geldik. onuncu günde de yani e, geçen aya göre daha aşağıdayız. Ama arkadaşlar yine güzel kazançlar sağlandı. Örneğin çılgın oranda. Çılgın oranda ne yaptık? Kampanya yaptık. iki günlük üyelik açtım. elli yedi bin yerine yirmi beş binden. E, şimdi e, hafta içi de e, üye olan kazandı. Hafta sonu üye olan da kazandı. İşte böyle olduğu zaman ben de tabii ki seviniyorum arkadaşlar. Herkes için. Ne oluyor? Hem aylık üyelik alıp düzenli herkes devam etmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar bugün için e, tek tahminimiz olacak. üç tane sizlere tercih söyleyeceğim. Bu tercihlerden önce arkadaşlar biliyorsunuz ki e, üyeliklerden e, iki kupon üyeliğimiz var arkadaşlar. Bu iki kupon üyeliğimiz e, on beş bin T L yerine beş bin T L kampanyalı. Bu iki kupon üyeliğinde altı yüz var yok seçiminden gönderim sağlanıyor iki kupon arkadaşlar. E, işte yavaş yavaş devam etmek isteyenler ve asgari ücret alan arkadaşlar için yavaş yavaş düzenli şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Haftalık beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Ortalama arkadaşlar günlük iki kupon gönderim sağlanıyor. Ee, onun dışında beş yüz T L ile iki bin beş yüz T L arası oynayabilirsiniz. Ee, bu sizlerin tamamen kasanıza bağlı olarak. Ona göre de arkadaşlar hesabınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar bunun dışında biliyorsunuz ki iki kupon üyeliğin seviye biri var. O da on bin T L. iki kupon üyeliğin seviye birinde şöyle bir şey var. Eğer gelmezse bir üst grupta olan arkadaşlar kasa kuponu üyeliğinden kasa kuponu gönderiyoruz. Ona da yüksek oranlı, ona da işte ona göre oynuyorsunuz. Fazla kazanıyorsunuz. Mesela bu hafta işte atıyorum sadece on bin T L ile yüz bine yakın kazanç sağlandı. Sadece bir kuponla. Ee, geçen hafta da mesela arkadaşlar e, geçen hafta kaç oran vardı? Bir dakika. E, geçen haftanın on dokuz oranı varmış. Şimdi geçen haftanın on dokuz oranı vardı. E, geçen haftada işte ortalama yüz doksan bin kazanıldı kasa kuponundan tek. Diğer kazançları zaten saymıyorum. E, bu şekilde iki kupon üyeliğinde seviye birinde de haftalık on bin T L, onda kasa kuponu da var arkadaşlar. Eğer e, maçlarda herhangi bir başarısızlık olursa kasa kuponu gönderip sağlanıyoruz. Ona göre dengeyi sağlıyoruz.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu üyelik dışında da kasa kuponu üyeliği var. Ee, biraz evvel bahsettiğim üyeliğe, üyelikten gönderdiğimiz bu sistemde. Kasa kuponu zaten bu sistem. Kasa kuponu üyeliği arkadaşlar haftalık otuz bin T L günlük tek maç gönderim sağlanıyor. Ortalama arkadaşlar oranları bu sistemin yüksek. iki yüz elli T L ile bin T L arası bu sistemi otuz bin T L haftalık olan sistemi iki yüz elli T L ile bin T L arası oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sistemde de günlük e, tek e, kupon gönderip sağlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorsunuz. Zaten oranları yüksek. Zaten yeterli oluyor arkadaşlar. Bu üyelik dışında arkadaşlar bir daha yüksek oranlı biliyorsunuz ki çılgın kasa kuponu üyeliği var. Çılgın kasa kuponu üyeliği de haftalık yetmiş beş bin T L. Bu sistem biliyorsunuz ki çılgın oranda da ekli ücretsiz olarak ayrı, ayrı olarak. Çılgın oran kasa kuponu üyeliği arkadaşlar haftalık yetmiş beş bin T L. Bu sisteme de iki bin beş yüz T L ile on bin T L arası oynuyorsunuz. Örneğin son oynanan çılgın kasa kuponunda toplulukta da paylaştım. Bir dakika. Onun da arkadaşlar çılgın kasa kuponu üyeliği de haftada üç, üç tane kupon kazandı. Şu anda üç milyon üzeri kazanç sağladı. Bir kuponda evet sadece arkadaşlar beş yüz T L ile beş yüz seksen iki bin T L kazanç sağlandı. Bu sistemde çılgın kasa üyeliğinde hem de çılgın oranda, e, çılgın oranda da ekli bu sistem biliyorsunuz ki bu sistem ayrı olarak da satılıyor. E, üyeliğe açık. Bu üyelik arkadaşlar e, haftalık yetmiş beş bin T L çılgın oran kasa kuponu üyeliği. Bu şekilde bu sistemden de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. E, tamamen e, sizlere kalmış ne kadar oynayacağınız. Örneğin beş yüz T L ile beş yüz bin veriyorsa artık buna beş bin de oynayan oldu, on bin de oynayan oldu arkadaşlar. E, tabii ki herkesin kendi bütçesi, kendi kararı arkadaşlar. Ben sadece tavsiye miktarını söylüyorum. Arkadaşlar bu üyeliğin dışında da her zaman sizinle paylaştığım gol olasılık sistemi var. Gol olasılık kazanç sistemimizde haftalık yetmiş beş bin T L, ortalama on ile on beş kupon gönderip sağlıyor, sağlanıyor günde. E, bu sistemde arkadaşlar ortalama beş yüz T L ile bin T L arası oynuyorsunuz. Bir hafta boyunca bu şekilde arkadaşlar e, hem e, ortalama üç gün, dört gün, e, bazen beş günde aynı şekilde kazanç sağladığı oluyor. Ortalama arkadaşlar e, minimum şu anda beş yüz bin kazanç sağlandı. beş yüz binin altına hiç düşmedi bu sistemde. Zaten sizlere dört ay boyunca da bu sistemi paylaştım. Paylaşmaya devam ediyorum. Bir haftalık kazancı zaten bu kadar yüksek arkadaşlar. Bu üyelik dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki çılgın oran üyeliğimiz var. Çılgın oran üyeliğimiz haftalık iki yüz bin T L. Bu sistemde de biliyorsunuz ki arkadaşlar otuz T L ile yetmiş T L, otuz T L ile yüz elli T L arası oynuyorsunuz biliyorsunuz ki arkadaşlar.
Bu sistemde de arkadaşlar işte üç tane sistem ekli. Biraz evvel bahsettiğim çılgın oran, yüksek oranlı, çılgın oran kasa kuponu üyeliği de bu üyeliğe ekli. Onun dışında da arkadaşlar ilk yarı M S sistemi ekli. Yani ortalama üç tane analiz gönderiliyor. Hani birinden gelmezse birinden geliyor ki çılgın oran sabır işi biliyorsunuz ki arkadaşlar yüksek kazanç olması için ne oluyor? O iki tane ayrı eklediğimiz sistemde bu sisteme katkı sağlıyor. Bu şekilde de arkadaşlar yüksek kazanç sağlanmış oluyor. Şimdi bu üyelikte de arkadaşlar herkes en azından e, sistemi görsün. Neler oluyor, neler bitiyor. Ona göre de aynı şekilde e, haftalık işte aylık ne zaman e, almak isterse hem karar vermesi için de. Çılgın oranın arkadaşlar biliyorsunuz ki iki kupon üyeliğini yaptık. E, pardon iki günlük üyeliğini yaptık. Çılgın oran iki kupon e, iki günlük üyeliği elli yedi bin T L normalde arkadaşlar iki yüz bin T L'ye denk gelen iki günlük üyelik elli yedi bin T L yapıyor. Bunun yerine arkadaşlar yirmi beş bin T L'den üyeliği herkese açtım. iki günlük çılgın oran üyeliği kısa süre kaldı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Üye olabilirsiniz. Bu üyelikte de arkadaşlar dün sadece dünün kazancında da dünün kazancı arkadaşlar ortalama çılgın oranla beraber kasa kuponu dahil. Bu sistem arkadaşlar bir nokta yedi milyon kazanç sağlandı. Hafta içi de bir nokta iki milyon kazanç sağlandı arkadaşlar. Bu şekilde çılgın oranda da kazanç olmuş oldu bu şekilde de bir haftayı güzel şekilde kapatmış olduk yine çok şükür. E, bu üyelikte biliyorsunuz ki arkadaşlar iki günlük çılgın oran üyeliği haftalık e, iki yüz bin T L biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bu üyeliğe e, ne yaptık? Herkes yararlansın diye iki günlük üyelik açtık. iki günlük çılgın oran üyeliği de yirmi beş bin T L'den kampanya az kaldı arkadaşlar. Bu şekilde yararlanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın arkadaşlar. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Biliyorsunuz ki arkadaşlar soracağınız bir şey yok. Yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Kazançları geçmişte inceleyin arkadaşlar. Neler yapmışız, ne kadar kazanç sağlamışız. Bir önceki videoyu inceleyin, neler söylemişiz, nasıl kuponları paylaşmış mıyız, paylaşmamış mıyız? Her zaman şeffaf diyorum arkadaşlar. Hepsine bakabilirsiniz tek tek. Kazançları kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinde gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yıllardır da zaten arkadaşlar bu şekilde ilerliyoruz. Bu şekilde de ilerlemeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar lütfen o an üye olacaksanız yazın. Sadece o an üye olacaksınız. Hazırsanız e, karar verdiniz. Üye olmak istiyorsunuz. Üye olmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ödemenizi yapıyorsunuz. Hemen bilgilendirme yapıyoruz. Bilgilendirme yaptıktan sonra O günkü tahminleri sizlere gönderiyoruz arkadaşlar. O günkü tahminleri sizlere gönderdikten sonra da gece herkese aynı anda on iki ile altı arası gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde de arkadaşlar üyeliğe bağlı olarak herkese gönderim sağlanıyor. Bazen bültende çok az maç oluyor, onu da ileteyim. Çok az maç oluyor arkadaşlar. Bazen o yüzden de gece gönderilmiyorsa gün içinde çıkan maçlar sizlere iletiliyor. O da çok nadir oluyor arkadaşlar. Örneğin son bir ayda iki kere denk geldi. Ee, bunu da tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar üyelik harcı lütfen rahatsız etmeyin. Değerli arkadaşlar, bugün için sizlere e, tek maç önerim var. üç tercihli. E, onu da söylemiştim zaten. Trabzonspor Eyüpspor karşılaşması var. Bu karşılaşmada ilk tercih olarak arkadaşlar Trabzon bir farkla kazanır. Yani bir sıfır, e, bir farkla kazanarak handikap sıfır tercihi. Yani bir farkla kazanır. Handikap sıfır tercihi iki doksan iki oranı var. İlk tercihimiz bu arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar ikinci tercihim e, maçta en fazla bir gol olur. E, tercihi bir buçuk alt tercihi. O da dört yirmi oranı var arkadaşlar. Toplam gol bir buçuk alt. Bu dış, bunun dışında da arkadaşlar e, Trabzonspor'un üçüncü seçim olarak bir sıfır galibiyeti, yani bir sıfır Trabzon kazanır. Onun da yedi kırk bir oranı var arkadaşlar. Bu şekilde tahminimiz e, devam edecek. Aynı şekilde fazla ve gol seçimleri de devam edecek arkadaşlar. İki kanalın da linki açıklama kısmında var arkadaşlar. İki kanala da abone olun lütfen. Ee, yazarsınız da bahsettiğim gibi sadece teşekkürler yazmanız yeterli. Beğeni, izlenme fazla olursa arkadaşlar, abonelik de fazla gelirse aynı yine sürdürerek seriye yine bağlarız. Aynı şekilde üç ay beş ay biliyorsunuz ki seriye bağladık. üç ay boyunca kazanç sağladık. Yine aynı şekilde yaparız arkadaşlar. Yeter ki e, şu izlenme, beğeni, en azından bir yorum atın arkadaşlar. Bir teşekkürler yazmanız yeterli. Onun dışında zaten yorum kabul etmiyorum arkadaşlar. E, içinizden gelen e, mesajı yazabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.